Devamlı yapılıyor zaten. Yeni albüm çalışmalarının ilk aşaması zaten şarkı yapmak oluyor. Bakalım. Bakalım. Yani yeni bir stüdyo çalışmasına başlamadık ama şarkılar yapılıyor tarafımdan.
Dizilerde de severek izlediğimiz KeremCem yakın zamanda bir televizyon dizisiyle ekranlarda olmaya hazırlanıyor.
Diziler inşallah. İnşallah.
Var mı böyle projeler?
Sezonda Var, var. Olma ihtimali olan birkaç şanssızlık yaşadım projeler konusunda ama mutlaka sezonda bir diziyle televizyonlarda olacağım gibi görünüyor.
KeremCem bugüne kadar oynadığı rollerin dışına çıkmak istediğini yapımcılara duyuruyor gibi.
Bugüne kadar oynadığımın dışında bir şey, bir rol beni mutlu ederdi herhalde. Ne olur bilemem ama böyle bir proje geldi. Şu anda görüşme aşamasındayız. Bakalım, belki bir sürprizle karşınızda olurum.
Keremcem'in bir hayli zayıflamış hali dikkatimizden kaçmıyor. Acaba formunu neye borçlu?
Özel bir sebebi yok. Spor yapıyorum. Dikkat ediyorum.
Diyet var mı?
Yok, yok.
Bize günde kaç saat spor yapıyoruz?
Çok fazla değil, bir saat.
Nilay Dorsa ilginç kıyafetlerle kameralara poz veriyor.
Mesa, mesa, mesa que más aplauda.
Nilay Dorsa'nın ardından komedyen Yavuz Seçkin geliyor.